Ömer! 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 Konuşacağız seninle. Konuşacağız. Ömer! Çek sağa çek. Ne olacak böyle? Sen gideceksin, ben geleceğim. Bak bir de atlatmaya çalışıyor ya. Ömer! Kolay gelsin. Ömer! Ömer! Ömer durur musun artık? Tamam. Odada konuşuruz.
Ne konuşacaksan git Şevket'in avukatıyla konuş.
Onu da yapacağım, merak etme. Ama tek konuşacağımız konu Yonca ile Şevket değil.
Seni odama sokmayacağımı biliyorsun değil mi?
Aa! Neden? Dün geceki çıtırlardan biri uyanamadı mı hala?
Git başımdan.
Dün geceki adam sen değildin biliyorsun değil mi? O adam sen değildin.
Biliyorum. Dün geceki adam senin eserin.
Bir şey oldu mu? Cevap versene, dün gece bir şey oldu mu?
Boşan öyle gel. Eğer sana cevap vermemi istiyorsan boşanacaksın. Çünkü ben boşanıyorum. Sen de boşan, eşitlenelim. O zaman konuşuruz. Tamam?
Eğer iddia ettiğin gibi gerçekten pişmansan, bütün bunları kendi isteğinle yapmadıysan, yani Gülru Sipahi olmayı sen kendin istemediysen, bana bunları ispatlamanın tek bir yolu var Gülru. Benden hesap sormanın tek bir yolu var. Boşanacaksın.
Cihan ne olacak?
Güzel soru. Cihan senin umurunda mı?
Yapma Ömer. Cihan senin umurunda mı deme bana.
Anlaşıldı. Sen sadece Cihan'la beni değil, kendini de kandırıyorsun.
Cihan benim...
Cihan senin en iyi arkadaşın. İnanayım mı buna? Onu kandırıp onunla evlenirken, onu parmağında oynatırken, Cihan'ın mezarındaki babasına bile düşman ederken Cihan senin en iyi arkadaşın değildi ama.
Ben Cihan'ı kandırarak evlenmedim. Ben Cihan'a evet derken de seni hala nasıl sevdiğimi biliyordu. Cihan'ı mezardaki babasına isteyerek düşman etmedim ayrıca. Tamam, çok büyük haksızlıklar yaptım onun. Sana da yaptım. Ama ben ikinize de isteyerek...
Boş konuşuyorsun. Gülru boş konuşuyorsun. Seni duymuyorum bile. Duymuyorum seni. Ama seni duymamı istiyorsan boşanacaksın.
Ya üf, işkence yapma bana. Dokundun mu sen o kadınlara?
Boşanacaksın.
Şu an bana oynuyorsun.
Eğer seni gerçekten duymamı istiyorsan boşanacaksın Gülru.
Cihan bunu kaldıramaz. Yıkılır.
Ben senin yalanlarınla yıkıldım hep. Bırak da Cihan gerçeklerle yıkılsın.
Sen ne zaman boşanıyorsun?
Boşanacaksın.
Gülfem'den ne zaman boşanacaksın?
Boşanacaksın Gülru. Seni duymamı istiyorsan boşanacaksın.
Sen ne zaman boşanacaksın diyorum. Senin evliliğin de benimki kadar uyduruk değil mi? Hadi ben intikam için evlendim. Sen niçin evlendin peki? Cevap ver. Sen de benden intikam almak için evlendin. Beni yıkmak için evlendin.
Tamam. Tamam artık yeterince ikimiz de yıkıldıysak. Cevap versen ne zaman boşanacaksın?
Boşanacaksın. Boşanacaksın.
Geçmiş olsun.
Allah'ım ne yapıyorum ben ya? Hadi ben intikam için evlendim. Sen niçin evlendin peki? Cevap ver. Sen de benden intikam almak için evlendin. Tamam. İkimiz de yeterince yıkıldık işte. Sen ne zaman boşanacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.